Evet arkadaşlar, bugün sizlere 11. sınıf 2. dönem 1. yazılısında çıkabilecek örnek yazılı sorularından çözeceğim. Birinci sorumuz şu şekilde: y eşittir x kare eksi 2x parabolü ile x ekseni arasında kalan bölgede bir kare çizilmiş. Bu karenin alanını soruyor bize. Öncelikle kare olduğuna göre bu kenarımız bu kenara eşittir. Burada simetri eksenini bulursak, simetri ekseni, parabolün simetri ekseni tepe noktasıdır. O da eksi b bölü 2a. B'si eksi 2, a'sı 1, eksi ile eksinin çarpımı artıdan 2 bölü 1, 2 bölü 2'den 1 olarak buluruz. Burası 1. Simetri ekseni olduğu için bu iki kenar birbirine eşittir. Buraya a dersem burası da a olacak. Dolayısıyla burası 1 eksi a olacak. Buranın uzunluğu da 2a olacak. Buna göre şu noktanın koordinatı o zaman x'i 1 eksi a, y'si 2a, eksi 2a. Yerine koyarsam eksi 2a eşittir 1 eksi a'nın karesi eksi 2 çarpı 1 eksi a'dan eksi 2a. Buranın karesini açarsam birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesi eksi 2 artı 2a'dan bunları karşı tarafa atarsam şunu, bu bundan gider. A kare artı 2a eksi 1 olur. Bu eşittir 0. Bu çarpanların ayrılamayacağı için delta ile yani diskriminantla bulacağız. Diskriminant b kare eksi 4ac. B'si 2, 2'nin karesi, a'sı 1, c'si eksi 1. Buradan diskriminantımız 8 çıkar. Kökümüz x1 eşittir eksi b. B'si 2 artı kök delta kök 8 bölü 2 çarpı a'dan eksi 2 artı kök 2 bölü 2'den 2 kök 2 bölü 2'den bölersem eksi 1 artı kök 2 olur. Biri bu olur. Diğeri eksi 1 eksi kök 2 bölü 2 eksi 2 eksi 2 kök 2 bölü 2'den eksi 1 eksi kök 2 olur. Değerimiz negatif olamayacağı için x değerimiz bu. 1 artı kök 2. A değerimiz bu. A değerimizin biri bu, biri bu. Yerine koyarsak buranın uzunluğu eksi 1 artı kök 2. Burası da eksi 1 artı kök 2'den bir kenarın uzunluğu 2 kök 2 eksi 2 olacak. Karenin alanı bir kenarının karesi Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımı 2 katı, ikincinin karesinden 12 eksi 8 kök 2 olarak bulunur. Yani doğru cevabımız A şıkkı olur arkadaşlar. Aralığında alabileceğim büyük ve en küçük değer. En büyük en küçük değer için x yerine öncelikle alt sınırı yerine koyarsam 0 eksi 2 çarpı 0 2a çarpı 0 0'ın karesi artı 4'ten 4 olarak buluruz. X yerine 6 yazarsam 6'nın karesi eksi 2 çarpı a çarpı 6 artı 4'ten buradan 40 eksi 12a olur. Bir de bunun tepe noktasını bulsam tepe noktası eksi b bölü 2a'dan eksi 2a bölü 2'den a olarak bulunur. X yerine a'yı yazarsam a kare eksi 2a kare artı 4 eşit 4'ten dolayı tepe noktasının y'si 4 eksi a kare olur. Burada en büyük ve en küçük değer diyor arkadaşlar. En büyük ve en küçük değer için birinci ihtimalimiz bu. Burası en küçük, burası en büyük olabilir. Buradan 8 eksi a kare eşittir 16'dan a kare eşittir eksi 8. Buradan a değeri a kare negatif olduğu için buradan herhangi bir değer gelmez. İkinci de en küçük bura en büyük bura olarak düşünürsek 4 eksi a kare eşittir 40 eksi 12a'dan 4 artı eşittir sonuç 16 olacak. Burası düzenlersen eksi a kare eksi 12a artı 28 eşittir 0. Eksiyle çarparsam a kare artı 12a eksi 28 eşittir 0. Çarpanları ayırırsam artı 14 eksi 2 diye ayırdığım zaman a değeri 10 eksi 14, a değeri 2. Bulduğumuz a değeri şu aralıkta olacağı için tepe noktasından dolayı a'mız 2 olur arkadaşlar. Bir başka ihtimalimiz de şu. En büyük değer, diğeri bu. Biri en büyük, biri en küçük olduğu zaman tepe noktasının bu aralığın dışında olması lazım. Eşittir 16'dan 44 eksi 2a eşittir 16. 28 12a 48 28 eşittir 12a'dan a değeri 7 bölü 3 olur. 7 bölü 3 değeri bu aralıkta olacağı için buradaki a değeri olamaz. Çünkü tepe noktası bu arada olursa en büyük en küçük değer mutlaka tepe noktasında olur. Bu da tepe noktası ile ilgili değerimizi bulmuştuk. Doğru cevabımız burada 2 olur arkadaşlar. Fx maksimum değeri 6 olan ikinci dereceden fonksiyon olmak üzere f eksi 5 ve f11 4'müş. O zaman fonksiyonumuz fx a çarpı kökü 5 olan x artı 5, kökü 11 olan x eksi 11. Bu ikisinden kalan 4.
Buradan a değerini bulmam için şunu açarsam çarparak x kare eksi 11x artı 5x eksi 55 eşittir sıfırdan x kare eksi 6x eksi 55 eşittir. Denklemimiz, parabolümüz bu. Bunun tepe noktası x eşittir 3 olur. X yerine 3'ü koyarsam 3 artı 5 8, 3 eksi 11 eksi 8 artı 4 eşittir 16'dan eksi 64a artı 4 eşittir 6. Eksi 64a eşittir. Karşıya atarsam 2. A değeri eksi 1 bölü 32 olarak bulunur arkadaşlar. Yerine koyduğumuz zaman fonksiyonumuz eksi 1 bölü 32 x artı 5 x eksi 11 artı 4. X yerine 15 yazarsam eksi 1 bölü 32 15 artı 5 20 15 eksi 11 eksi 4 artı 4. Buradan burayı çarptığımız takdirde eksi 80 bölü artı 80 bölü 32 artı 4 F5 değeri. F15 değeri. F3 değeri x yerine 3 koyarsam eksi 1 bölü 32 3 artı 5 8 3 eksi 11 eksi 8 artı 4'ten 6 olur. F eksi 9 değeri x yerine eksi 9 koyarsam yine eksi 1 bölü 32 eksi 9 artı 5 4 eksi 9 eksi 11 eksi 20 artı 4'ten bu yine 80 bölü 32 artı 4 olur. Bu ikisi çıkarılacağı için bu ikisi birbirini götürür şu işleme göre. Bunun değeri 6'dan dolayı şuranın sonucunun tamamı 6 olur arkadaşlar. T saat olmak üzere zamana bağlı grafiği vermiş. S eşittir 2T küp demiş. Hareketlinin T eşittir 1 ve T eşittir 3 saatleri arasında ortalama hız. Ortalama hız toplam yol bölü toplam zaman. T1 ve T3 saatleri arasında diyor. T1'de aldığı yol 2, T3'te aldığı yol X, T yerine 3 koyarsam 54. Toplam yol bu ikisinin arasında aldığı yol 52 kilometre. Toplam zaman 3 ve 1 saat arasında 2 saat zaman geçeceği için 52 bölü 2'den 26 olarak buluruz arkadaşlar. Denklem sisteminin çözüm kümesi. Burayı 2 ile çarparsam 2x artı 6y eşittir 10. Taraf tarafa topladığım zaman 2x'ler birbirini götürür. Y kare artı 6y eşittir 16. Buradan y kare artı 6y eksi 16 eşittir 0'dan çarpanlara ayırdığım takdirde y artı 8, y eksi 2'den y değerimiz eksi 8 ve y değerimiz 2 olacaktır. Eksi 8 için yerine koyarsam X eksi 24 eşittir 5'ten dolayı x değerimiz 29. Yani 29'a eksi 8. Y değerimiz 2 için 3 kere 2 6 eşittir 5'ten x değerimiz eksi 1. Burada da eksi 1'e 2 değeri olarak buluruz arkadaşlar. Parabolü veriliyor diyor. Burada parabole göre tepe noktası, öncelikle tepe noktamız x eşittir eksi b bölü 2a'dan 2 çarpı 1 eksi ile eksinin çarpımı artı 4 bölü 2'den 2 olarak buluruz. Tepe noktamız 2. O A uzunluğu A birim, burası 5A birim. Tepe noktası bu ikisinin ortasında olacağı için 5 ile A, 5A ile A'nın toplamı 6A, yarısı 3A olacağı için burası 2A, burası 3A olacak. 2A 2 olduğuna göre A değeri 1'dir. O zaman burası eksi 1, burası 5'tir arkadaşlar. Denklemin kökünün biri 1, eksi 1, 1, 5 olduğu için kökler denklemi sağlayacağı için yerine koyabiliriz. X yerine 5 koyarsam 5'in karesi 25 eksi 20 artı m artı 2 eşittir 0'dan 25 eksi 25 eksi B, 25 eksi 25 artı 2 7'den m değerini eksi 7 olarak buluruz arkadaşlar. Fonksiyonu y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetrikse fonksiyonumuz çift fonksiyondur. Yani fx ile f eksi x birbirine eşittir. Yani bunun yerine de fx olarak düşünebilirim. X yerine 1 yazdığım zaman f1 eşittir 3f1. 1 artı 8'den buradan 2f1 eşittir eksi 9. F1 değerini eksi 9 bölü 2 olarak buluruz arkadaşlar. A birim sağ, A birim sağa ötelemek demek. X yerine x eksi A yazmak demektir. B birim aşağıya fonksiyondan B çıkarmak demektir. 7 eksi B olur. Bunu açtığımız takdirde x kare eksi 2ax artı a kare artı 4x eksi 4a artı 7 eksi b düzenlersem x kare artı x parantezinde eksi 2a artı 4. Geride kalanlar a kare eksi 4a artı 7 eksi b. Bu da x kare artı 6 eksi 6x Artı 4'ten polinom eşitliğinden eksi 2a artı 4 x'in katsayısı eksi 2a artı 4, burada x'in katsayısı eksi 6'dan eksi 2a eşittir eksi 10 olur. Buradan a değerini 5 olarak buluruz. Bulduğumuz a yerine koyarsam 5'in karesi 25, 4 kere 5 20. 7 eksi b sabit olan 4'e eşit. Burası 12 yapıyor. Artı 12'yi karşıya atarsak eksi 12 olarak geçer. Eksi 8 olur. Buradan b değerini 8 olarak buluruz. A 5, B 8 toplam 5 artı 8'i 13 olarak buluruz arkadaşlar. Eşitsizlik sisteminin çözümü. Bunu birinci eşitsizlik, burayı ikinci eşitsizlik olarak alırsam buranın kökü eksi 2, buranın kökü 3. Burayı çarpanlara ayırdığım zaman eksi 4, eksi 1'den bunun kökü 4 ve bunun kökü eksi 1. Burayı sıfıra eşitlediğimiz zaman arkadaşlar x kare eksi 7 karesi eksi 7 olan olmayacağı için buradan herhangi bir çözüm gelmez. Buna göre birinci eşitsizliğimiz ve ikinci eşitsizliğimiz var. Birinci eşitsizliğin kökleri eksi 2'ye 3. İkinci eşitsizliğimizin kökü eksi 1'e 4. İkinci eşitsizliğimizin kökü ve bunlar da birinci eşitsizliğin kökü. X'in artının artıya bölümü artı, artıdan başlıyoruz. Kendi köküne geldik. İşaret değiştiriyoruz. Eksi, eksi yine kendi köküne geldik. İşaret değiştiriyoruz artı. Burada x kare artı olduğu için yine artıdan başladık. Köke geldik. İşaret değiştiriyoruz. Köke geldik. İşaret değiştiriyoruz. Burada birinci eksi, ikinci artı olacak. Birincinin eksi, ikincinin artı olduğu bölge burası. Yani cevabımız eksi 2, eksi 1 aralığı olur arkadaşlar. Bir başka sorumuz şu şekilde. Burada çemberler var. Çemberde uzunluk var. Şurayı birleştirdiğimiz takdirde arkadaşlar bu da çap olur. Burası dik olduğu için dikdörtgen gereği burayı 7'den burayı 7. Buranın tamamı 7 artı 9 16. 16 4'ün 4 katı 12 3'ün 4 katı burada 5'in 4 katı 5 kere 4 20. Buranın tamamı 20. Dolayısıyla burası da 20 olacak. Evet arkadaşlar burası da dik olduğu için buranın tamamı 12. 9, 12, 3'ün 3 katı, 4'ün 3 katından buraya 5'in 3 katı 15. Tamamı 20 olduğundan dolayı AF uzunluğuna 5 kalır arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugün sizlere 11. sınıf 2. dönem 1. matematik yazılısında çıkabilecek sorularla ilgili örnek sorular çözdük. Bu tür videoların devam etmesi için kanalıma abone olup beğeni yapabilirsiniz. İnşallah bu çözmüş olduğumuz sorular size faydalı olur. İyi günler dilerim arkadaşlar.